İspanyol dansçılar Pasifik Okyanusu'nun ve Kızıldeniz'in sığ tropikal sularında bulunan büyük deniz tavşanı türüdür. Vücutlarını esneterek ve kasarak zarif bir şekilde yüzerler. Çoğu deniz salyangozundan büyüktür ve altmış santim uzunluğa ulaşabilir. Solunum için vücutlarının üstünde dala benzeyen solungaçlara sahipler. Gövde rengi genellikle çok sayıda küçük beyaz nokta ile benekli turuncu kırmızıdır. Renginden de anlaşılacağı üzere yırtıcılardan korunmak için tükettiği süngerlerin toksinlerini vücudunda biriktirir. Yani oldukça zehirlidir. Deniz tavşanları hermafroditlerdir. Yani hem erkek hem dişi üreme organına sahipler. Ömürleri yaklaşık bir yıl kadardır. Normalde hareketleri bir solucan gibi zeminden ve sürünerek yapar. Fakat hayvan rahatsız olursa kenarlarındaki pelerinlerini açar ve rahatsız edici unsurdan uzaklaşmak için vücudunu kasarak ve dalgalanmalar yaratarak yüzebilir. İspanyol dansçı adı bu özel savunmadan geliyor. Daha fazla deniz ve sualtı yaşamı ile ilgili içerikler için abone olmayı unutmayın lütfen.